Yatırım Finansman.
Nuri Sevgen günaydın, hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk.
Günaydın.
İyi bir hafta olsun. Ee, nasıl bir piyasa bizi bekliyor? Nasıl bir e, hal, ruh hali devralıyoruz diyelim. Hem Amerika'dan hem Asya'dan bu sabah itibariyle. Sonra haftayı da gene konuşuruz.
Ya evet, bir de belki bu piyasaları hakikaten kutlamak, tebrik etmek lazım. Bu olağanüstü performans, yani bir saat sonra ne olacağını bilmiyorken pozisyon almak hakikaten, bilmiyorum işin sırrı nedir?
Evet ya, vallahi inanılmaz.
Yani Nuri, Nuri Bey herhalde o konuda da birkaç şey söyler.
Buyurun.
İşin, işin sırrı antidepresan. <laughs> Maalesef piyasalar da artık o noktaya geldi.
Şarkısı.
Şimdi Cuma, cumartesi günü bir haber geldi. Cuma gecesiydi galiba yanlış hatırlamıyorsam. Bu e, elektronik bazı e, işte Apple'ın ürünleri vesaire gibi ürünlerde e, gümrük vergilerinin e, geçici bir süreyle indirileceğine dair bir haber geldi. O pazartesi günü çok iyi açılacağız diye düşünüyorduk. Bu sabah future'lar başlamadan önce Amerika tarafından bu yalanlandı. Farklı bir şekilde e, e, değerlendirilecek. Aslında vergi indirimi yok falan dendi. Bununla ilgili gerçi piyasalara nasıl yatay açılır diyordum ama bugün iyi açılıyor. bir nokta altı civarında gördüm şu anda Nasdaq'ı. E, Amerikan piyasaları genel olarak future'lar artıda. Asya tarafında da artılar var. DAX future'ları eksi, DAX eksi kapatmış Cuma günü. Bugün onlarda da ciddi bir artı görüyorum. Uluslararası piyasalarda olumlu bir hava var ama hala gümrük vergileri mevzusu devam ediyor. İkinci etki, Cumartesi günü e, İran'la Amerika heyeti görüştü ve ayın on dokuzunda görüşmeye devam edilecek kararı geldi. Bu da olumlu olarak algılanmış gibi görünüyor. E, tabii Amerikan tahvillerinde hala on yıllık tahvillerde yukarı doğru bir hareketlilik var. Bu stres yaratıyor. Bunun da arkasında özellikle Asyalı bazı hedge fonların e, panik satışlarının olduğu yönde bazı haberler var. Ama resmi olarak doğrulanmış bir şey yok şu aşamada. E, dolar endeksi aşağı geliyor. Dolar endeksi aşağı geldiği için bir on üçü geçen, hatta bir on dörde yaklaşan bir euro dolar paritesi var. Ki zaten dolar endeksinin yüzde elli sekizi euro dolar paritesi. E, genel hava itibariyle e, uluslararası piyasalar hafta iyi başlıyormuş gibi görünüyor. İçeride de e, isterseniz grafikte anlatayım, onun üzerinden geçelim isterseniz ama en önemli beklentimiz, en önemli beklentimiz Merkez Bankası haberi zaten.
Tamam.
Bu e, konuşuruz biraz ama önce grafikle girelim. Ne oldu ne bitti diye onu anlatalım. Ekranım yansıdı tahmin ediyorum. Bakın işte e, Cuma günü yaşanan şey buydu. Buraya kadar dokuz bin iki yüzlere kadar geldik e, ve buralarda destek bulduk. Daha önce hatırlarsınız hep söylediğim bir şey var. Topu bıraktığınız zaman aşağı gelir, sonra sıçrar, sonra bir yerde denge bulur dediğim. İşte ilk düşüşte sekiz bin sekiz yüze kadar geldik. Sonra bir tepki aldık. Sonra bir sonraki düşüşte geldiğimiz yer dokuz binler civarı. Sonra tekrar yukarı gittik. Bir daha düştük. Bu sefer bakın dokuz bin iki yüz elli civarına geldi. Bunu dipleri birleştirdiğiniz zaman kabaca, yani ben tabii çok profesyonelce birleştirmedim. Biraz hızlı birleştirme oldu ama kabaca dokuz bin iki yüz civarları artık önemli destek seviyemiz olmuş gibi görünüyor. Bu yükselen bir üçgen yapısı var burada ve kritik olarak üst tarafımızda burada da önemli noktamız şurası. Yani dokuz bin altı yüz dokuz bin yedi yüz bölgesi, şu iki yüz günlük ortalamanın geçtiği yerle daha önce geçmekte zorlandı. Bu direnç destek bölgesi.
Buranın üzerine doğru bir atak yapma potansiyeli, yani oranın üzerine çıkarsa atak yapma potansiyeli ortaya çıkabilir. O yüzden bugün uluslararası piyasalarda olumlu havayla beraber biz de bugün yukarı başlayacağız gibi görünüyor. İlk direnç bölgemiz geçen hafta zorlandığımız dokuz bin beş yüzün dokuz bin altı yüzün olacağını söyleyebilirim. Buraya doğru bir hamle potansiyelimiz var, şuraya doğru. Bunun üzerine çıkar burada kalırsa şu iki yüz günlük ortalama özellikle, hatta bunu biraz daha yukarı çıksak daha doğru olur. Şöyle yapsak daha doğru bir trend olur bence. Hızlı yaptığım için böyle oldu. Yani şu iki yüz günlük ortalamanın üzerine doğru bir hareket yaparsa o zaman yeniden yukarı doğru bir potansiyelden bahsedebiliriz. Ama ben ilk etapta böyle bir şey yapacağını sanmıyorum. Yukarı doğru bir hamle yapar sonra tekrar düşer ama bu trend üzerinde kalmaya devam ettiği sürece olumlu. Ama bu trendin altına kayarsa o zaman bir önceki destek olan dokuz bin sonra da sekiz bin sekiz yüz görüntüde denenebilir. O yüzden benim için önemli nokta şurası, şu desteğin olduğu nokta. Burası da kabaca dokuz bin iki yüz iki yüz elli bölgesine geliyor. Buranın üzerinde kaldığı sürece sorunumuz yok. dokuz bin yedi yüze doğru bir hamle potansiyelimiz var gibi görünüyor. Genel hava grafikler itibariyle kötü değil. Ee, ama uluslararası piyasaları çok fazla duyarlıyız. Ee, bu hafta Merkez Bankası kararına çok fazla duyarlıyız. Ee, genel itibariyle baktığınız zaman da T L'de önemli bir sıkışma var. Ee, ayın on sekizinde, e, on sekiz Mart'ta piyasadaki T L rakamı bir nokta iki milyar T L piyasada likidite fazlası vardı. Yani Merkez Bankası götürüp bankalar ellerindeki likiditeyi depo ediyorlardı. Bugün, e, bankalarındaki para o bir iki yüz likitte kayboldu. Üzerine bir de yaklaşık dört yüz milyar T L'ye yakın bankalar gidip Merkez Bankası'ndan borç alıyorlar. Bunun arkasındaki sebep ne? Birinci sebep tabii döviz likiditesinde azalma. Yani dolar satıldığına dair Merkez Bank rezervlerinden oluşan durum. Yani bu kabaca zaten kırk milyar doların üzerinde bir rakam yapıyor. kırk milyar dolar piyasada dolar satıp T L çekerseniz kabaca bu rakam ortaya çıkıyor. Onun dışında Merkez Bankası da faiz arttırması da burada diğer bir etken. Merkez Bankası tabii faiz derken fiili faiz arttırdı. Haftalık repo faizi hala kırk iki buçukta, yani gösterge faizimiz. Ama şu anda, e, T L R F kırk altıya yakın civarda gidiyor. Hatta tahvil bono piyasasında, ya özür dilerim şeyde, e, takas bank para piyasasında yüzde kırk yediler görülüyor. E, bu yüzden de piyasada bir sıkışma var. Merkez Bankası bu hafta faiz indirir mi? İmkansıza yakın bir şey. Olursa sürpriz olur. Faiz arttırır mı? Fiilen diyelim ki kırk altıya çıkardı faiz. Zaten fiilen çıkmış ama haftalık repoyu kırk altıya çıkardığı zaman çok büyük bir değişiklik olmaz ama gösterge anlamında ha, Merkez Bankası rasyonel politikalarda piyasa doğru yerde gidiyor mesajı verir. Ama, e, değiştirmezse ki değiştirmesi beklenmiyor şu aşamada. Hem siyasi gündem açısından hem de geçmişteki deneyimlerimiz açısından böyle görünüyor. Muhtemelen bu hafta daha çok var gerçi ama faiz indirimi veya arttırımı yönünde bir hareket beklemiyoruz açıkçası. Dediğim gibi indirim sürpriz olur. Arttırım da olursa da yani kırk altıya doğru çıkabilecek bir haftalık repo faizi piyasalarda bir reaksiyon yaratmaz. Hatta olumlu bir reaksiyon yaratabilir diye bakmak lazım bence.
Peki.
Evet, epi, evet.
Şimdi yurt dışında petrol tahminleri aşağı, işte altın tahminleri yukarı, euro dolar yukarı bir, gibi bir tablo var. Genel olarak baktığımızda bu hava bizim piyasalar için, yani daha çok da petrol ve dolar kısmıyla belki sormak lazım, altını bir kenara koyup. T L varlıklar için iyi, iyi bir şey mi? Nasıl bir hava? Nasıl bir rüzgar? Ne dersin abi?
Şimdi yurt dışındaki özellikle petrolün düşüyor olması bizim enerji maliyetimiz ve cari açıkta en büyük sıkıntımız olan enerji maliyetimizi düşürüyor. Bu olumlu bir şey. Bu anlamda sıkıntımız yok. Ee, onun dışında uluslararası piyasalarda emtia, yani altın gibi değerli metaller başta olmak üzere hareketlerin ve petrolün de aslında bir noktada hareketin arkasında e, dolarla ilgili bir durum da var. Bunu da koymak lazım. Dolar endeksinde önemli bir düşüş var. Yüzün altına geldi. Bu da tabii diğer para birimlerinde hareketi neden oluyor. E, tabii Euro'daki yükseliş de doğal olarak e, Türkiye'nin dış satım açısından olumlu bir gelişme. Böyle bakmak lazım. Yani Türkiye'nin aslında en büyük sıkıntısı iç politika. Yani net söyleyeyim bunu. Dışarıdaki kaynaklı bütün haberler bizim lehimize. Görüntü itibariyle yani Türkiye'nin jeopolitik açıdan önemli bir partner olduğunu Batı açısından çok önemli bir yere getiriyor. Çünkü bölgede Rusya ile görüşebilen, İran'la görüşebilen, ne bileyim işte e, İsrail'le de geri geldiği zaman görüşebilen, Amerika ile Batı ile çok iyi ilişkileri olan NATO üyesi başka hiçbir ülke yok. O yüzden jeostratejik açıdan çok değerli bir ülkeyiz ve Batı açısından çok değerli olduğumuz aşikar. Bu anlamda bir sıkıntımız yok. Yani bir güneyde gerginliğimiz işte Suriye'ydi, İran'dı falan bunlar tabii ki bizi etkileyen ama şu aşamada henüz daha risk olarak ortada duran ama fiilen bir şey olmayan durumlar. Oralarda Türkiye'yi tamamen destekleyen önemli bir dış yapı var. Bizim sıkıntımız içeriden kaynaklı. İç politikadaki durumlar ve gelişmeler maalesef içerideki risk algımızı yükseltiyor. Oradaki risk algısı düşmediği sürece de e, önemli bir dışarıdan giriş olur mu? Bu e, bir kenara yazılmalı. İkinci bir sıkıntımız da T L'nin aşırı değerli olması. Yani bugün hepimiz sıradan bir vatandaş bile bunu fark edebiliyor. Yani T L'nin çok aşırı değerli olması bir sıkıntı. Ha bu devalüasyon olsun demek değil bu. Ama kurların en azından enflasyon sürecinde belli bir bantla yukarı doğru götürülme gerekliliğini ortaya çıkarıyor. Bu olmadığı sürece de yarın öbür gün önemli bir atak olasılığı doğal olarak insanların son dönemde kurlara doğru bir atak yapması neden oluyor. Yani dikkat ederlerse döviz tevdiat hesaplarında önemli bir artış var. E, Merkez Bankası otuz sekize kurduğu bantta rezerv eritiyor. Bu doğal olarak yatırımcıların kurda bir hareket olabilir mi endişesini tetikliyor. Aslında burada kurda belirli bir hareket yapsa ve bu hareket enflasyon özellikle faizin altında kalsa daha güven verici olur. Ama şu aşamada T L'deki, yani bir yabancı olsam şöyle bakarım. T L'de bir yukarı gitme potansiyeli varsa, yani önemli bir riski varsa, çünkü T L değerli, bunu bütün bizim gördüğümüz kadar dünya da görüyor. E böyle bir risk varsa doğal olarak Türkiye'ye yatırım yaparken bu riski göze alarak girmem lazım. Bu en büyük sıkıntılarımızdan biri.
Evet, ben de onu soracaktım. Yani yurt dışı yerleşiklerin e, kısa vade için e, pozisyon alma durumu nedir? Yani nasıl bir e, görünüm e, var orada?
Şimdi yabancı yatırımcıları ikiye ayırmak lazım. Bir prop dealer dediğimiz kısa süreli girip çıkanlar. Bir de uzun vadeli yatırımlar. BlackRock gibi kurumlar. Şimdi BlackRock gibi kurumlar uzun süredir Türkiye'ye gelmiyor. Onlar geldiği zaman zaten arkasından diğerleri gelir. Çünkü çok uzun vadeli bakarlar bunlar. Maalesef onlar gelmiyor. Pek çok sebepten dolayı gelmiyor. Diğerleri de geliyordu bir süredir. Arada bir geliyorlar, bu, e, giriyorlar, çıkıyorlar, algoritmik trade yapıyorlar ama açığa satış yeniden yasaklandı. O yetmiyormuş gibi bir de algoritmaların hızları yavaşlatıldı. beşte birden üçte bire düşürüldü. Bu da doğal olarak e, yabancı yatırımcıların, özellikle algoritmik trade için gelen yat-, yabancı yatırımcıların azalmasına neden oldu. Bu da doğal olarak önemli bir sıkıntı. Yabancı yatırımcı, benim istediğim yabancı yatırımcı bu değil zaten. Biz BlackRock gibi Türkiye'nin geleceğine yatırım yapan yatırımcılar gelirler, piyasadaki fazla arzı çekerler. Doğal olarak bunlar bir değer bildikleri için oraya gelirler. Yani X Y Z senedinin değeri burada değil. Ben bu senedin değerini daha yukarıda görüyorum ve Türkiye'nin geleceğini daha yukarıda görüyorum güvencesidir bu kurumların gelmesi. Onlar geldiyse diğerleri de gelirler. Bunlar gelmediği sürece gelecek olan yabancı yatırımcı kısa süreli girer çıkar. O çok önemli değil. Yani bunu yapmak bir Türk yatırımcı açısından da zor değil. Sadece maliyetli. Yani birkaç milyon dolarınız varsa yurt dışına gider bir hesap açarsınız, kurumsal hesap. Bir fon kurarsınız, Türkiye'den yatırım yaparsınız. Alın size bir yabancı yatırımcı.
Peki. Ee,
Evet, yani ben bu kadar yüksek faize rağmen e, yabancı yatırımcı tarafında beklentinin e, çok altında kalan bir hareketi açıkçası program açısından bir risk olarak görüyorum. Ne dersiniz?
Ya programın en büyük riski, hep söylediğim bir şey var. Bir program varsa bunun bir ayağı, yani maliyet ayağı doğru düz kurgulanmamış durumda. Yani en azından burada güven vermiyor. Yani hep söylediğim bir şey var. Eğer siz bir firmanız varsa, bırakın ülkeyi yönetmeyi, bir firmanız varsa firmayı büyütmek istiyorsanız bir danışman tuttuğunuz zaman danışmana ilk bakacağı şey sizin maliyetlerinizdir. Önce maliyetlerinizi belli bir yere getirir. Maliyetler optimum düzeye geldikten sonra rekabet koşullarını konuşmaya başlarsınız ve doğal olarak büyümeyi konuşursunuz. Şimdi Türkiye vergi veriyor. Ne bileyim işte ciddi şekilde vergi ödüyor Türk vatandaşı. Onun dışında işte ne bileyim maliyetleri düşürmüyor ama gelir arttırıcı şeyler üzerine duran bir maliye politikası var. Ama bir taraftan giderleri azaltmadığın zaman ne oluyor? Güven vermiyor. Güven vermediği zaman insanlar enflasyonla mücadeleye inanmıyorlar. En büyük sıkıntımız bu. Yani Mehmet Şimşek maliyet konusunda önemli adımlar atacağını söyledi ama şu aşamada atılmış herhangi bir adım göremedik yıllardır. Doğal olarak bu konuda bir şey yapılmadığı sürece bir e, politikanın güvenilirliği ortaya çıkmıyor maalesef.
peki. Nuri Sevgen, çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Yayınlar diliyorum.